Merhaba arkadaşlar, ismim Uğur. Bugün sizlere fizik zümresi adına avantaj bir denememizin sorularını, çözümünü yapacağım. İlk sorumuzu şimdi okuyalım. İçlerinde boşluk bulunmayan taban alanları sırasıyla A, iki A ve A olan K L M silindirleri şekildeki gibidir demiş. Bu silindirlerin yapımında kullanılan X, Y, Z maddelerinin öz kütleleri aşağıdaki tablolarda verilmiş. Buna göre K L M silindirlerinin eşit kütleye sahip olduğu ve her birinin bu maddelerden sadece biriyle yapıldığı düşünülürse X, Y, e, K L M silindirleri X, Y, Z maddelerinden hangileriyle yapılmış olabilir diye bize soruyor. Şimdi burada öncelikle bizim bakmamız gereken cisimlerin, e, hacimleri olacak. Çünkü biz hacimlerine göre ne yapacağız? Eğer eşit kütle almak istiyorsak yoğunluklarını buna tayin edeceğiz. Yani ben D eşittir M bölü V formülünü kullanmak istersem buradaki kütleyi eşit tutmam için, e, öz kütleyi ne yapmam gerek? Ona göre uyarlamam gerek. Şimdi hacmi en yüksek olan hangisi burada arkadaşlar? L cismimiz. O zaman ben L cismi için ne yapacağım? Düşük öz kütleli, yani düşük yoğunluklu bir, e, maddeyi kullanmam gerek ki diğerlerine eşit oranda ne yapabileyim, bulabileyim. O zaman arkadaşlar L için ne olacak? Y silindirim olmuş olacak. Devam edelim. Daha sonra hacmi büyük olan bakın M geliyor. Ee, bunu neden büyük dedim? Bir kere yükseklik olarak K'dan daha yüksekte ve alan olarak, kesit alanı olarak da nasıl? Eşit. Bu yüzden arkadaşlar ne yapacağım? Şimdi L için Y'yi kullanmıştım. Daha düşük öz kütleli olan X'i de M için kullanacağız. Diğer için de arkadaşlar ne kalmış olacak zaten? Z silindiri için üç buçuk öz kütleli, e, yoğunluk maddem kalmış olacak. O yüzden arkadaşlar cevabımızı burada A seçeneği diyoruz. İkinci soruda ise doğrusal bir yolda sabit büyüklükte hızlarla hareket eden K L M otomobillerine ait hız zaman grafikleri aşağıdaki gibidir diye söylemiş. Öncelikle ben şuraya bir tane doğru çizeyim. K, L ve M. Sanki bunlar ne yapıyor? Hareket ediyor. Şimdi bakalım K L M durumları nasıl? Otomobiller T sıfır anında ne yapıyormuş arkadaşlar? Aynı duruma geçiyormuş. O zaman ben bunların T sıfır anındaki konumlarına ne diyeceğim? Eşit diyeceğim. Yani aynı yerde. Buna göre gittiğimde aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye bana ne yapmış? Sormuş. K L ve K ve L otomobilleri aynı yönde hareket et-, etmektedir diyor. Baktığımızda hız olarak Nasıl? İkisi de artı, yani şuna atıyorum iki V dedim, buna V dedim, buna da eksi V diyelim. Sembolik olarak veriyorum çünkü sıfırın altında kalmış. Bakın yukarıda iki V dediğim kısım ve V dediğim kısmın zaten ben aynı yönde gideceğini vektör olarak ne yapacağım? Söyleyebileceğim. O yüzden birinci seçeneğimiz arkadaşlar doğru olacak. İkinci seçenekte T anında K otomobili L otomobilinin önündedir diyor. Burada da e, aynı konumdan e, T sıfır anında geçtiğine göre T anında biri iki V, biri V ile gideceğinden atıyorum K için ben iki x mesafe gitmiş derken L için T sürede x kadar gitmiş diyeceğim. Yani bu durumda K otomobilinin L otomobilinin önde olduğunu ne yapıyorum? Söyleyebiliyorum. Üçüncü ibareye geçtiğimizde sıfır T zaman aralığında M otomobili K ve L otomobilinden sürekli uzaklaşmaktadır diyor. E bu da doğru çünkü benim M'm nasıl hareket ediyor? Eksi V olduğu için diğerlerine göre ters yönde, yani solda hareket etmiş oluyor. E bu durumda benim V hızıyla ilerleyen M aracım diğerlerinden V kadar ne yapacak ya da X kadar diyelim uzaklaşacak. O yüzden üçüncü ibarede ne diyoruz? Doğru diyoruz. Buna göre arkadaşlar cevabımız E seçeneği çıkmış oluyor. Üçüncü soruya baktığımızda bir cisim üzerinde uygulanan kuvvetin cisim üzerinde fiziksel anlamda iş yaptığını söyleyen bir öğrenci cismin hızlanması, yavaşlaması, cismin yerden yükselmesi gibi olayların hangilerinde iş yaptığını söylemiş olabilir diye soruyor. Şimdi cismi hızlandırdığımızda ne yapıyoruz aslında? Bir kuvvet uyguluyoruz değil mi arkadaşlar? Bu uyguladığımız kuvvetle cisime aslında bir iş yüklemiş oluyoruz. Yani cisme karşı bir iş yapmış oluyoruz F kuvvetiyle. Ne kadar yapıyoruz? Atıyorum x kadarlık bir yol diyelim. F kuvvetiyle x yolu boyunca e, kuvvetimizi uyguladığımızda F x kadarlık bir iş yapmış oluyoruz. Birincisi tutuyor. Aynı şekilde sabit bir hızla giden cismi düşünelim arkadaşlar. Bu sabit bir hızla giden cisim atıyorum sağa doğru gitsin. Ben buna sola doğru bir kuvvet uygularsam atıyorum yine x kadarlık bir kısımda uyguladım ve bunun hızının burada işte örnek veriyorum v bölü ikiye düştüğünü ne yaptım? Gördüm diye. Bu şekilde baktığımda yine ne yapmış oluyorum aslında? F kuvvetiyle x kadarlık bir yolda buna kuvvet uygulamış oluyorum. Buradaki F'yi eksi göstermemin sebebi de cismi yavaşlatmam olmuş oluyor. Yani ters yön. Yani aslında yine ne yapmış oluyorum? İş yapmış oluyorum. Aynı şekilde cismin yerden yükselmesinde de bu olay var. Bakın.
Cismin burada, ben bu cismi alıp buradan H kadar yüksekliğe çıkarırsam burada ne yapıyorum? Buna bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Ben bu uyguladığım kuvvetle bunu aslında yukarıya çekmiş oluyorum. Aslında F H dediğimiz olay bizim normalde iş güç enerji bildiğimiz M G H olmuş oluyor. Yani ben cismi ağırlığı kadar bir kuvvet uyguladığım zaman H yüksekliğinde ne yapmış oluyorum? Yine bir iş yapmış oluyorum. E zaten biz, e, F X de desek, F H de desek ne olmuş oluyor? Bunu iş olarak tabir etmiş oluyorduk. Bu yüzden arkadaşlar üçüncü ibarede de hepsi doğru olmuş oluyor. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Burada da birim zamanda eşit ısı veren özdeş ısıtıcılarda ısıtılan eşit kütleli K L M katı cisimlerinin zamana göre değişim grafiklerini vermiş sıcaklığa göre. Burada K L M katılarının öz ısıları sırasıyla C K, C L ve C M olduğuna göre diyor. Bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi öncelikle ben formülümü yazayım. Neydi bizim ısı formülümüz? Q eşittir M C delta T. Buradan şu şekilde ben eğer şuradaki kesiştikleri noktadan eğer işlem yapmak istersem sıcaklıkları bir kere eşit tutabilirim. Burada sıcaklıkları eşit tuttuğum anda, yani hepsini aynı sıcaklıkta ve aynı zamanda aldığımda ne olmuş olacak? Sıcaklık farkı oluşmuş olacak. Normalde ben bunu sadece öz ısı olarak yazmak istersem nasıl yazacağım? C'yi yalnız bıraktığımda Q bölü M delta T ile aslında ben ne yapmış oluyorum? Bunu zaten söyleyebilirim. Bir kere soruda ne demiş bizde? Bakın özdeş ısıtıcı demiş. Özdeş ısıtıcı dediği için ben ne yapacağım? Buradaki Q'yu sabit tutacağım. O birincisi. Daha sonra sıcaklığı da ben burada eşit almamış mıyım? Almışım. O zaman sıcaklığımı da sabitleyeceğim ama burada ne olacak? Sıcaklık tabii ki yukarıdan aşağıya olduğu için değişkenlik gösterecek. Yani burada değişen ne arkadaşlar? Sıcaklık. Peki M'ye bakalım. M içinde, e, eşit kütleli demiş. O zaman kütlemi de sabit alacağım. Demek ki ben zam, e, zaman demişim, özür diliyorum. Sıcaklığa göre öz ısımın nasıl değiştiğine bakacağım. Ve ben bu formülle baktığımda sıcaklığın, e, öz ısı ile ters orantılı olduğunu görüyorum. Yani benim sıcaklık değerim değişimi, e, fazlalaştıkça öz ısımın ne olmasını bekleyeceğim? Düşmesini bekleyeceğim. Burada arkadaşlar en fazla sıcaklığı değişen K olduğu için K'nın öz ısısının, yani C K'nın ne olması gerek arkadaşlar?
C M'den küçük olması lazım. C M'nin de e, sıcaklık değişiminin L'ye göre daha fazla olduğundan onun da C L'den küçük olması lazım dediğimde ne oluyor arkadaşlar? Büyükten küçüğe sıraladığımda ben bunun B seçeneği olduğunu rahatça söyleyebiliyorum. O yüzden cevabımız arkadaşlar B olmuş oluyor. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda da bir reosta lamba ve voltmetre vermiş. Ve benden bir deney yapmamı istiyor. Deneyde neyi ölçeceğim ben? Lambanın parlaklığını bakacağım. Lambanın parlaklığının lambanın uçları arasında uygulanan potansiyel farka göre artıyor mu, azalıyor mu, nasıl değişiyor, bunları gözlemleyeceğim aslında. Ve bunun için elimdeki maddeleri, e, malzemeleri kullanarak bir devre oluşturmamı istemiş. Ve bu gözlemin doğru yapılabilmesi için verilen devre elemanları ile oluşturulması gereken elektrik devresi aşağıdakilerden hangisi diye sormuş. Baktığımda arkadaşlar benim öncelikle voltmetremi ne yapmam lazım? Lambanın uçlarına paralel bağlamam lazım. Lambanın uçlarına paralel bağlı, bağlamamın sebebi voltmetreye eğer lambaya seri bağlarsam lambadaki, e, voltmetredeki direncin çok fazla olmasından kaynaklı ne olmuş olacak? Buradan istediğim akımı alamayacağım. Bu sebeple arkadaşlar benim ne yapmam lazım? Lambayı voltmetre ile paralel bağlamam gerekiyor. O zaman bu şekilde baktığımda D, C oluyor. Diğerleri zaten seri bağlandığı için gördüğünüz gibi olmuyor arkadaşlar. Onları direkt çizebiliriz. Devam edelim. Reostayı nasıl bağlayacağım? Reostayı ben paralel bağlarsam herhangi bir e, direnç değişikliği gözlemleyemeyeceğim. Ama ben reostamı seri bağlarsam şurada görmüş olduğunuz oku sola veya sağa çekerek ben buradaki direnci değiştirip akımla ne yapabilirim? Oyun oynayabilirim. Akımı değiştirerek de burada lambanın e, uçları arasındaki potansiyel farkı artırıp azaltabileceğim. Bu şekilde baktığımda arkadaşlar reostayı sola veya sağa çekerek ben ne yapacağım? Aslında lambanın parlaklığını gözlemleyebileceğim. Şimdi o zaman ben bir de şuna bakmam lazım. Lamba ile reosta paralel değil, seri bağlanacak. Bakalım burada ne yapmış arkadaşlar? Seri bağlanmış. Burada paralel bağlanmış. Diğerleri de zaten çizmişiz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? D seçeneği de aslında olmamış oluyor. O yüzden arkadaşlar cevabımız ne olacak? C seçeneği olmuş olacak.
Altıncı soruya bakarsak sesle ilgili ifadeler vermiş ve bu ifadelere göre benim aslında e, bu kavramları tanımlamam istenmiş kısaca. Şimdi birinci ibareyi okursak ne diyor? İki farklı müzik aleti kullanarak üretilen eşit genlikli aynı müzik notasının farklı algılanması. Ben bunu nerede anlatıyordum arkadaşlar? Zaten daha doğrusu nerede anlatıyorduk? Tınıda anlatıyorduk. O zaman bir kere ne olacak? B veya D olabilir diyeceğim. Devam edelim. Bir müzik aletinden üretilen eşit genlikli farklı notanın iki farklı notanın farklı algılanması diyor. Genliği aynıysa demek ki ben ne yapmışım arkadaşlar burada frekans değişikliği yaparak bu bizim müzik notasında bildiğimiz do, re, mi, fa, sol, la, si kısımlarını çıkarmışım. O yüzden arkadaşlar ne olacak? Frekanslar ikinci seçenekte olacak. Şimdi gördüğünüz gibi B ve D'de ne yaptık? Eşit olarak gittik. Acaba üçüncü seçenek şiddet mi dalga boyu mu? Hemen buna bakalım. Aynı cins iki müzik aletiyle üretilen aynı müzik notasının farklı algılanması demek. Bakın aynı müzik notasının farklı algılıyormuşum. Demek ki arkadaşlar ben burada dalga boyuyla bir oynama yapmıyorum. Çünkü dalga boyuyla oynama yaparsam ne olur? Buradaki periyodu değiştireceğimden frekansı değiştirmiş olurum. O yüzden arkadaşlar benim neyle oynamam gerek? Genliğiyle oynamam gerek. Ben bu genliği arttırırsam frekansı değiştirmediğim için ne olacak arkadaşlar? Daha şiddetli sesi duyacağım. Daha şiddetli duyduğum için iki ses arasında duyum farkı elbette ki olacak. O yüzden arkadaşlar ben burada dalga boyu diyemem. Onun yerine üçüncü ibareye şiddet demek zorundayım. Bu sebeple arkadaşlar altıncı sorudaki cevabımız da B seçeneği olacak. Yedinci soruya bakalım. Burada da gördüğünüz gibi güzel bir manzara var. Dağın e, görüntüsünün bir kısmı ve bulutlar ne yapmış? Suyun üzerine yansımış olarak gözüküyor. Burada bu berrak ve durgun su, yüze-, su yüzeyi üzerindeki duruma göre aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir diye soruyor aslında. Bakalım. Bu şekilde denizi düşünelim arkadaşlar. Şurada da bir dağ var. Ben bu dağın görüntüsünü normalde bu denizde yansımasını şu şekilde görmem gerekiyordu. Neden arkadaşlar? Çünkü biz düzlem aynada nasıl yapıyorduk? Bir tane düzlem ayna çizdiğimizde atıyorum şurada bir cismimiz var. Burada da düzlem aynamız. Buradan ne kadar uzaklıktaysa burada da o kadar uzaklıkta bir sanal görüntü oluşuyordu. Bunu hatırlıyor olmanız gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar ne olacak? Su yüzeyinde berraksa, yani pürüzsüz olarak kabul edeceğiz. Düzgün bir yansıma gerçekleştiğini ben ne yapacağım? Söyleyebileceğim. Bu birinci ibaremizin doğruluğunun kanıtı.
İkinci ibaremize baktığımızda oluşan görüntüler sanal ve nesneyle aynı boyda olacak diyor. Yine ben bu şekilde çizdiğimde burada oluşan görüntüye ne diyordum arkadaşlar? İşte buraya P üstü diyelim, buna da P cismimiz diyelim. Bakın D kadar uzaklıkta oluyordu. Cismimiz düz oluyordu ama görüntümüz aynanın arkasında olduğu için neydi? Sanaldı. E ne oldu o zaman? İkinci ibare de tutmuş oldu. Değil mi? Ama üçüncü ibarede görüntü havadan suya gelen ışınların kırılması sonucu oluşmuştur diyor. Burada şuna bakmamız lazım. Ben şu şekilde e, düşünürsem atıyorum. E, bu arada şekli yanlış çizdik, tekrar düzeltelim. Bu şekilde gelen ışınların böyle geliyorsa tam doksan derecede geldiği için ne yapmasını bekleyeceğim? doksan derecede geri yansımasını bekleyeceğim. Yani tabiri caizse ben şuradaki bir cismin görüntüsünü şöyle bakarak da buradaki gözümle ne yapacağım arkadaşlar? Görebileceğim. Değil mi? Bu şekilde çizdiğimde zaten gelen ışınla yansıyan ışını eşitlediğimizde bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözlemleyebiliyorduk. Şimdi bu mantıkla baktığımda ben kırılma dersem bunun içeriye giriş kısmına bakmam gerekiyor. Şimdi burada içeriye giriş kısmı mı önemli yoksa yansıyan kısmı mı önemli? Gördüğünüz üzere benim gözüme gelen ışınlar hangi ışınlar? Cisimden suyun üzerine çarpıp yansıyan ışınlar. O yüzden arkadaşlar ne olacak? Kırılma su içerisindeki, su içerisinden bakan kişi için aslında geçerli olmuş olacak. Ben dışarıdan baktığım için bu görüntüyü, yani şuradaki görüntüyü böyle görebiliyorsam bu ne arkadaşlar? Şuradaki yansımadan kaynaklı. O yüzden arkadaşlar üçüncü seçeneği ne diyeceğiz? Yanlış olduğunu söyleyeceğiz. bir ve iki ne olmuş olacak? Doğru olmuş olacak. Burada da üç arkadaşlar yanlış. Bugünlük arkadaşlar testimizin sonuçlarına geldik. Bir sonraki testte yine soru çözümünde görüşmek üzere.